Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir güç kaynağı devresi yapacağız. Aslında bu güç kaynağına benzer bir devre, daha doğrusu bunun aynısını daha önce ben kanalda paylaşmıştım. Ama bu projeyi ilk kez veriyorum. Daha önce paylaştığım buydu. Bu e, kartı ben yeni yaptığım kart üzerinde baya bir oynama yaptım. Şu hatlarını falan baya bir kalınlaştırdım. Hatlar kalınlaştı. Ee, biliyorsunuz belki güç kaynaklarında amper olayı söz konusu olduğu hatların her zaman kalın olması gerekiyor. Bu kartımız biraz küçüktü. Küçük olmasının sebebi bütün devre elemanları hepsi iç içe girmişti. Yani yerleştirmesinde de lehim yapmasında da e, sıkıntı yaşıyorduk. Otomatik soğutma sistemi vardı bu devrede. O da şu orta kısımdaydı. L yetmiş sekiz on ikisini vermiştik girişe. E, devre üzerinde beş altı tane de atlama vardı. Bu atlamaları hepsini komple ben bu kart üzerinde kaldırdım. Kart üzerinde neredeyse hiç atlama yok. Sadece tip otuz elli beşlerin ikinci bacakları hariç. Bu devreye bir de ekstra olarak bir tane kısa devre koruma ekledim. Onu da şu kısma verdim. Onun da hatlarını kalınlaştırdım. Kısa devre korumaya şuradan bir tane e, buton switch veyahut da atlama tarzı bir şey bıraktım. Buradan göstereyim. Devreye bu şekilde bakarsak önce güç kaynağından başlayalım. İki tane zaten tip otuz elli beşimiz vardı. Ben bir tane daha tip otuz elli beş ekledim. Bir tane taş direnç ekledim. Geri kalan malzemelerimiz komple hepsi aynıdır. Ee, devrenin girişi buradan olacak. Tabii benim bu çizmiş olduğum biraz ütüyü kaydırdığım için e, kaydırdım. Çizgiler falan hepsi birbirine girdi. Siz daha düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Devrenin girişi buradan olacak. yirmi dört volt girişinizi buradan vereceksiniz. Buraya out bir yazmışım. Devrenin çıkışı buradandır. Buradan çıkışınızı alıp direktmen kullanabilirsiniz. Kısa devre korumayı kullanmamak şartıyla. Ola ki kısa devreyi kullandınız. Ee, şuraya bir tane anahtar yeri bırakmışım. Bu şekilde ikili bir soket de kullanarak araya atlama atıp kullanabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde yapmamın sebebi I R F Z kırk dört N aşırı ısınmada yanıp patlayabiliyor. Onun için ola ki kısa devre korumanız arıza verdi veyahut da optokuplörünüz bozuldu veyahut da e, kısa devre korumanın malzemesini bulamadınız. Burayı zaten kesme atmışım. Buradaki atlamayı çıkarıp direktmen çıkışınızı buradan alıp kullanıyorsunuz. Ama kısa devre koruma malzemenizde varsa ikinci çıkışımız buradır. Burası aslında bizim ana çıkışımızdır. Ana çıkışınızı buradan bu şekilde soketlerle çıkış alıp düzenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Devre üzerinde şuraya bir direnç ekledim. İki tane de led eklemişim. Devrenin girişine de aynı şekilde bir ledi buraya koyup ikinci ledi kutunuzun çıkışına almak için kullanabilirsiniz. Yani kutu içerisinde kullanmasanız da iki çıkıştan birini alıp kullanabilirsiniz. Aynı şekil buraya için de geçerlidir. Ha olur şeffaf bir kutu kullanırsınız. Hem kutunun içi yansın hem de benim kutumun dışına ışık versin derseniz iki çıkışı da kullanabilirsiniz. Burada fanımız var bizim. Fan ve N T C'lerimiz var. Şura N T C'nin yeri, şura fanın yeri. N T C burada fanla birleşiyor. Şöyle göstereyim. Bir de ekstra buraya iki tane soket yeri bıraktım. Bu da e, bir direnç yardımı ile bir led bağlayıp veyahut da bir flaşör devresi veyahut da bir vumeter bağlayarak e, fanın yavaş yavaş döndükçe o vumeter'ın, e, vumeter'ın ışıkları artı artı artık ısınmayı da o şekilde tahmin edebilirsiniz. Devre baya bir güzel bir devredir. Hatları da baya bir kalındır. Bunu ben Proteus programından çizdim. Baya bir de uğraştım. Bu devreyi de sizlere paylaşacağım. Yapmak isteyen yapsın ama şunu söyleyeyim. Kullandığınız devre elemanları her zaman sağlam ve kaliteli olsun. İkinci el malzeme kullanacaksanız bunun da her zaman testlerini, ölçümlerini falan yapın. Ondan sonra devrenize başlayın. Arızalı ürün devre içerisinde daha sonra söküp takmada baya bir sıkıntı oluyor. Bunun haricinde söyleyeceğim pek fazla bir şey yok. Ee, kanalıma da abone olmadıysanız abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Şimdi gelin yapım videosuna geçelim.
Evet arkadaşlar, devremiz bitti. Komple bitirdik. Yalnız bir sıkıntı çıktı. Kısa devre korumayı sökmek zorunda kaldım. Çünkü sürekli e, I R F Z kırk dört N'yi patlatıyordu.
Veyahut da flaşör tarzı bir devre bağlarsanız dışarıdan güzel bir görüntü yakalayabilirsiniz. Buralara da potansiyometreler için ekstra iki tane soket bağladım. Siz de bu şekilde soketli yaparsanız söküp takmada sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi gelelim dijital voltmetre ampermetremizin üzerindeki iki tane çıkan ince siyah ve kırmızı kablo her zaman giriş hattına bağlanacaktır. Kırmızıyı şuradaki trafomuzun giriş artısına artıyı artıyla bu şekilde bağlıyoruz. Bu bizim giriş artı hattımız olacak. Bu şekilde bunu hemen buradaki giriş artımıza bağlıyoruz. Soğutucuya taraf olan girişimiz artıdır. İnce siyah kabloyu ise güç kaynağından gelen eksi hattına bağlayıp onu da aynı şekilde giriş eksisine bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, giriş hattımızı bağladık. Şimdi geldik çıkış kablolarına. Elimizde kaldı siyah kalın, siyah kırmızı ve ince sarı kablo. İnce sarı kabloyu çıkış artısına bağlayacağız. Ve bu şekilde bir kablo alıyorum. Bu kabloyu sarı hattına bağlıyoruz. Sarı kablomuz giriş artısına bağlanacak. Bu kablo bizim çıkış artı kablomuz. Çıkış artımız budur. Buradaki artı da devreyi bu şekilde tuttuğunuz zaman sağ taraf artı çıkışınız oluyor. Şimdi elimizde iki tane kablo kaldı. Kalın kırmızı ve kalın siyah. Kalın siyahı Anakartımızın üstündeki eksiği çıkışa bağlıyoruz. Bunu da bu şekilde bağladık. Kalan kırmızı bizim kutuya gidecek olan ve kullanacağımız eksi hat. Bu şekilde artı ve eksi olmak üzere bu şekilde kullanacağız. Şimdi devreye enerji verelim. Arkadaşlar şimdi devreye enerji verdik. Gördüğünüz gibi verir vermez fanımız çalıştı. Voltmetremizde şu an net görünüyor mu? Potansiyometremizle önce bir voltaj testi yapalım. on üç, on dört, on dokuz, yirmi, yirmi üç buçuk voltluk bir elektrik var. Devremiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Biraz sonra amper testi de yapacağız. Şimdilik voltajımızı on iki volta sabitleyelim. on iki voltta şimdilik dursun. Geldik fanımıza. Devreyi çalıştırdığımız zaman fan ilk etapta çalışacaktır. Buradaki trimpotu çevirerek fanın durmasını sağlayın. Bakın fanı durdurdum çünkü soğutucum şu anda soğuk. Kutu içerisine koyduğum ışık bu. Alt tarafında şöyle göstereyim. Burada bir giriş daha bırakmışım. Bunu da alıp bu girişi direktmen kutunuza götürebilirsiniz. Fanı durdurdum. Durdurmamın sebebi şu anda soğutucumun soğuk olmasıdır. Şimdi devreye biraz yükleneceğiz. Arkadaşlar şöyle bir H ampul kullanmayı düşünüyorum. Bu biraz fazla amper çektiği için devreyi çabuk ısıtacaktır. Onun için amper ayarı yapmak için bunu bu şekilde bağlayalım. Şöyle çıkış çıkış eksimiz buydu. Bunu şöyle bağlıyoruz. H ampullerde artı eksi olmadığı için ben bunu rastgele bağlayacağım. Evet, artımızı da bağladık. Şu an Ampulümüz hafiften bir kızardı. Bu şekilde kızarmasının sebebi amperi az vermişiz. Umarım bu şekilde daha güzel görünüyordur. Şimdi buradan amperimizi ayarlıyoruz. Voltajımızı da yükseltelim. Yükselttikçe lambamız aşırı bir şekilde kızarmaya başladı. Şimdi soğutucunun ısınmasını bekleyeceğiz. Şu an görüyorsunuz yedi amper çekiyor. Ben bunu yükselttikçe bunun amperajı yükselecektir. Bakın şu anda sekiz, dokuz, on ampere yakın voltajı fazla yükselttim. Yani fazla voltaj veremiyorum. Fazla voltaj verirsem lambam on iki volt olduğu için yakacaktır. Şimdi buradaki soğutucumun el yakacak derecede ısınmasını bekleyeceğiz. Bakalım fan nasıl devreye girecek. Evet arkadaşlar, soğutucu ısındı. Fan yavaş yavaş tetiklenmeye başladı. Fanımız şu anda çalıştı. Buradaki ısıyı artık kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fan, fana gelen voltaj artık burada yükseldikçe <clears throat> fanın hız şiddeti de artacaktır. Bu şekilde soğutucuya temas ederek soğutucunun bağlı olduğu tip otuz elli beşleri soğutmasını sağlayabilirsiniz. Fanımız bu şekilde yavaşlamaya başlıyor. Çünkü e, soğutucuyu tamamen soğuttu. Bu şekilde önüne tutmuşum. Tamamen soğuttuktan sonra fan tamamen kapanacaktır.
Şu anda fanımız durdu. Devrenin bir dahaki sefer ısınmasını bekleyecektir. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Devre şemasını da açıklamalar kısmına paylaşacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.